Huawei telefonlarda Google uygulamalarına bağlı cihazlardan nasıl çıkış yapılabilir? Gmail, YouTube, Google, bunların hepsini aynı Gmail üzerinden toplandığı için birisinden Gmail'den çıkış yaptığımızda Google, Gmail ve YouTube hepsinden çıkış yapılmış oluyor. Hesaplar diyoruz. Huawei telefonlar. Yani bütün Android telefonlar aynı. Sadece iPhone'da farklı. Google diyoruz. <clears throat> Google dedikten sonra burada sil sekmesi var. Sil dediğinizde hesap sadece kaldırılıyor. Çıkış yapılmış oluyor. Şifreniz ile tekrar giriş yapabilirsiniz. Hiçbir şeyinizde bir şey olmuyor. Eğer ki Google fotoğraflarınız yedeklendiyse onlar da bir zarar görmüyor. Yine Gmail'deki verileriniz, mailleriniz herhangi bir zarar görmüyor. Ama işte bu cihaza bağlı nedir? Twitter, sosyal medya hesaplarınız, onlar zarar görmüyor. Onlara bir şey olmuyor. Sadece YouTube, Gmail ve Google hesabınızdan çıkış yapılmış oluyor. Bizden şifre istiyor. Güvenlik şifresini, yani ekran şifresini girdiğimde çıkış yapılmış olacak. Evet, şu an çıkış yapılmış oldu. Geçmiş olsun.